Herkese merhabalar. Yeni bir video ile birlikte yine sizlerleyim. Videomuzun konusu hem kardiyo yapacağız hem kalça bacak çalışacağız. Nabzımızı birazcık yükselteceğiz. Yağ yakımımızı hızlandırmak için, metabolizmamızı hızlandırmak için. Unutmayın, hiçbir besin ya da egzersiz tek başına yağ yakımına sebep olmaz. Siz karın çalışıyorsunuz diye karındaki yağlar gitmez veya bacak çalışıyorsunuz diye oradakiler gitmez. E, tüm vücudu çalışmalısınız bunun için ve beslenmeye dikkat etmelisiniz. E, genetik yapınız nasılsa, elma tipi ise en son karından aldıysanız yağlarınızı muhtemelen oradan vermeye başlayacaksınız. Dolayısıyla her yeri çalışmanızda hem vücudunuzun dengesi hem postürünüz için e, çok önemli. Haydi başlayalım. Neyle başlayacağız? Squat'la başlayacağız. Nabzınızı yükselten güzel egzersizlerden. Neden? Çünkü büyük kas grupları devrede. Birçok kas grubumuz çalışıyor. Dolayısıyla nabız tavan yapıyor. İlk önce göstereceğim. Sonra birlikte başlayacağız. Normal squat göstereceğiz. Ayak parmak uçları, dizler karşıyı gösterecek. Nefes alıyorum. Nefes verirken çöktüm aşağıya. Karın her zamanki gibi aktif. Yükseldim. Bir de sıkıyorum kalçayı. Etkisini daha çok artırmaya çalışıyorum. Ve güzel. Tekrar. Al nefes ver. Yandan göstereyim. Biraz sonra birlikte başlayalım. Çöktüğünüzde kalçayı artı geriye itmek yok. İçeriye doğru tutmak yok. Omurga nötrde. Tekrar nefes al. Çök aşağıya. Yüksel sık. Belinde fazlaca yük hissediyorsan belki lordozun vardır. Belin fazla içeridedir. Ne yapabilirsin? Birazcık toparlayarak yapabilirsin onu. Ama herhangi bir sorunun yoksa bu anlamda omurgayı nötr tutmanda fayda var. Haydi şimdi başlayalım. Ve nefes. Ver nefes. Kollarını istediğin gibi kullanabilirsin. Dengeni nasıl sağlıyorsan, nasıl rahat ediyorsan. İster belinde kalsın, ister karşıya uzat, nasıl istiyorsan. Ben böyle rahat ediyorum. Ve yedi sayıyorum aynı zamanda. sekiz. Karnın hep aktif tut. Evet. Yaparken konuşmak birazcık zor oluyor tabii ki. Al nefes. on beşe tamamlayalım. Devam son. dört. Sık kalçayı. üç. Sık. iki. Nefes. Bir tane daha. Güzel. Şimdi kal aşağıda. Kal. Karnın sıkı. Beline yük binmediğinden emin ol. Sayıyoruz. Minik minik. Pres. Hissediyorsun. Özellikle üst bacakları yoğunluklu hissediyorsun. dört, üç, iki, bir. Yüksel. Sık kalçanı. Güzel. Salla bacakları biraz boşalsın. Şimdi bunun sumosunu yapalım. Gördüğünüz daha sadece squat'la nabız yükseltti. Ben biraz daha konuşuyor, konuştuğum için sizden daha fazla yükselmesi normal. Ayaklarımı açacağım şimdi. Parmak uçları dışarıyı gösterecek. Karnım sıkı. Yine dizlerim de dışarıyı gösterecek. Parmak uçları neredeyse dizlerde orada. Hiç unutmayın. Çöktüm. Sıkıyorum kalçamı.
Bu harekette kalça deminki squat'a göre birazcık daha, hatta birazcık demeyeyim, hakkını yemeyeyim, oldukça aktif hissedeceksiniz kalçanızı yaparken. Güzel. Ve beş, nefes, altı, çök, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Müzik açmıyorum. Siz müzik de açabilirsiniz. Sesimi duyun istiyorum. Son üç, iki, bir tane daha. Çök, kal burada. Kal. Şimdi say. bir, iki, üç. Süper. Nefes. Son dört, üç, iki, bir. Yüksel ve salla bacakları. Yanınızda hep bir yudum suyunuz olsun. Bir yudum su değil, pipetiniz olsun. Böyle egzersiz aralarında yudumlayabilirsiniz. Çok içmeyin. Dalağınız, karnınız şişmesin. Güzel. Salladım bacaklarımı. Devam ediyorum yine büyük kas gruplarıyla. Egzersizimizin adı lunge. İki parmak ucu karşıyı gösteriyor. Gövde dik, karın sıkı. Nefes alıyorum. Nefes verirken arkadaki bacağımın üstüne doğru çöküyorum. Öndeki bacağınızı dik görmeye çalışın. Öne bir hamle yok. Arkadaki dizimin üzerine doğru çöktüm. Yükseldim. Yine sıktım kalçayı ve güzel. Nefes, yüksel. Nefes, dört. Özellikle her yükseldiğinde arkadaki bacağının kalçasını sıkmaya çalış. Daha iyi çalışacak ve aynanın karşısında yaparsanız çok daha iyi olur. Kendinizi gözlemlemiş olursunuz. Nefes ve yedi sık. Nefes. sekiz, dokuz. Kolları istediğin gibi tutabilirsin yine. on. Belinde bir böyle e, sancı gibi bir şey olduysa bedenini birazcık öne verebilirsin. Nefes ve son üç, sık. iki, bir tane daha. Çök, bekle ve dört, beş, son beş, dört, üç, iki, bir. Evet, oldukça yanmış olmalı. Güzel. Diğer tarafa. Nabzınız yükseliyor bu arada. Çok normal. Korkmayın bir anda yükseldi diye. İki parmak ucu karşıyı gösteriyor. Karnım sıkı. Çöktüm arkadaki bacağımın üstüne. Sıkıyorum kalçayı her yükseldiğimde.
Güzel. Öne bir hamle yok. Gördüğünüz gibi. Sık. Çök. Sık kalçanı. Çök. Sık. Kolları istediğin gibi kullanabilirsin. Ve yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki, çök bekle ve say. Minik, minik, son dört, üç, bir ve yüksel. Evet, yine çok güzel yandı. Bir yudum su alalım, hadi siz de alın, ben de alayım. Evet, güzel. Salladım bacaklarımı. Nasıl gidiyor? Azıcık dinlenmenize fırsat vereyim. Nabzınız birazcık düşsün. Böylelikle interval bir çalışma yapmışız gibi olur. İnterval ne? Nabzınızın bir tavan yapıp bir aşağıya inmesi. Böylelikle şaşırtıyorsunuz aslında vücudunuzu. Yağ yakımında en etkili yöntemlerden birisi. Evet, acıyor musunuz şu an ben <laughs> konuşurken bilmiyorum. Ben zor konuşuyorum çünkü nabzım yükseldi ve aynı zamanda konuşmak oldukça zor. Evet, iyiysek devam edeceğim. İyi değilsek de devam edeceğim çünkü video çekiyoruz ve mecburuz. Haydi bakalım. Şimdi ayaklarım açık. Birazcık iç bacaklarımızı aktif edelim istiyorum şimdi. Bu sefer dik duruyorsunuz. Parmak uçları dışarıya göstersin. Olduğunuz yere çöktünüz. Yani squat'taki gibi bir sandalyeye oturma pozisyonunda değilsiniz. Çöktüğünüzde dizinizle böyle alt bileğinizin birbirine dik olduğunu düşünün. Evet. İç bacağınız şimdiden bu pozisyonda bile hissediyor olmanız lazım. Minik minik yaylanmaya başlayalım. Güzel. dört, beş, sekiz, dokuz, yirmiye tamamlayacağım. Bekleyeceğim orada. dört, üç, iki, bir, bekle. Kaldır sağ topuğunu, bas. Kaldır bunu, bas. Ve postürümü bozmuyorum. Karnımı her zamanki gibi sıkı tutuyorum. Sadece topuklarımı kaldırıp koyuyorum. Güzel. Bas. Bas. Hissediyor muyuz? Çok iyi. beş, dört, üç, iki, bastım ikisinde. Yaylan bir kere daha. Yaylan, yaylan. Son beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Kapat bacakları. Evet. Nabzımızı şimdi birazcık yavaş yavaş indirelim. Hadi. Daha sakin egzersizlere geçelim. <laughs> Evet. Bir açalım üst bacağımızı, daha rahat ederiz. Herhangi bir yerden destek alıp tek bacağınızı tutup çekiyorsunuz. Güzelce üst bacağınız streç olsun. İyice hissedin üst bacağı.
Derin derin nefeslerle nabzınızı kontrol altına almaya çalışın. Güzel. Çekin, çekin, çekin. İyice uzadığını hissedeceksiniz zaten. Evet. Şimdi birazcık denge ve kalça yapalım. Yanınızda bir duvar olabilir. Yani bir destek alabileceğiniz bir alan olabilir. Tek bacağın üzerindeyim. Küçücük büküyorum bu bacağımı. Diğer ayağım geride, parmak ucum gergin. Karnımı sıkı tutuyorum. Duvardan da destek alabilirsiniz. Almayabilirsiniz. Hem birazcık denge çalışmış olursunuz. Nefes alıyorum. Yavaş ve kontrollüyüm. Yerdeki ayağınızı böyle yere pençe gibi sapladığınızı düşünün. Denge için. Güzel. Gördüğünüz gibi burayı oynatmıyorum. Karnım sıkı. Dengede sorun yaşıyorsanız dediğim gibi herhangi bir yerden sandalye, duvar, istediğiniz yerden destek alabilirsiniz. Bu kalçayı hissediyorum ve diğer denge bacağımın kalçasını da hissediyorum. Anormal bir durum yok. Güzel. Ver nefes. Ve son altı. Çok iyi. beş, dört, üç, iki, uzat, bekle burada. Kal dengede. Kal, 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 kal. Çok iyi. Yön değiştirelim. Diğer taraftayım. Ben de solda sağdaki kadar iyi değilim. Bunun e, şununla da ilgisi olabilir. Mesela düz tabanlar böyle yeri çok kavramada başarılı değildirler. Dengesi bozuk olabilir. Benim sol ayağım sağ ayağına göre daha düz taban. Dolayısıyla dengede kalmam birazcık daha zor oluyor. Karnım güçlü. Haydi hafifçe çöktüm ve geriye bir, iki. Yerdeki ayağınızı kullanın. Yere pençelediğinizi düşünün kendinizi. Güzel. beş, altı. Arkadaki kalçayı sıkıştır. Buradaki dengede. Süper. sekiz. Hafifçe böyle squat duruşundayım. Kalçam hafifçe geride. Nefes. Çok iyi. Haydi son. beş, dört, üç, iki. Uzat, bekle burada. Bekle, bekle. Hafifçe çok. Bekle, bekle, bekle. Süper. Hissetmiş olmalıyız kalçaları. Şimdi matımızı alalım. Kalçayla devam edelim. Evet. Güzel. Sırt üstü yatacağım.
Evet. Ellerim yanda olsun. Topuklarım kalça hizamda olsun. Sırtımı tamamen yere yasladım. Nefes alırken hafifçe posterior tilt yaptım. Yuvarladım, yuvarladım, yuvarladım. Sıktım kalçamı. Süper. Sırtınızın tamamen açık olduğundan emin olun. Kalça sımsıkı. Güzel. Bekliyorsunuz. Hissetmeye çalışıyorsunuz. Nefesinizi tekrardan düzenleyin. Sakinleşmeye çalışın. Derin bir nefes. Uzunca boşaltıyorum tekrar. Derin bir nefes. Uzunca boşalt. Şimdi arka bacakları aktif etmek için ne yapıyorduk? Tamamen yere ellerimi açtım. Sırtım yerde. Sanki matı çekiyormuşum gibi topuklarımla kendime doğru bir hareket yapıyorum. Matı kendime doğru çekiyormuşum gibi. Arka bacaklar aktif şu anda. Hop, rahat. Tekrar. Çek, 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 çek. Arkalar aktif ve bırak. Burayı bırakmıyorsun, kalça sıkı. Tekrar çek, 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 çek. Arka bacaklar çalışsın ve rahat bırak. Bir kere daha. Çek, çek, çek ve rahat. Süper. Şimdi bu dengeyi bozmadan tek bacağımı havaya kaldıracağım. Ayakların arasını bir tık daha kapatabilirsiniz. Şimdi dengede daha yardımcı olacak size. Ve bacak havada. Bacağı dik tutabiliyorsanız dik, tutamıyorsanız birazcık bükül. Hatta kasmayalım, direkt bükülü yapalım. Daha fazla hissedelim, buraya odaklanalım o bacaktansa. Ve şimdi yarıya kadar indiriyorum. Yükseldim, sıktım kalçayı. Nefes. İndir yarıya. Hop, yüksel, sık kalçayı. Tiltli pozisyondayım, unutma. Beline yük binmesin. Ve beş, altı, hadi ona gidiyoruz. yedi, sekiz, sık. dokuz, bir tane daha. Ve kal tepede. Hop, ayağını koy. Sık. İlk önce hizanı al. Kaldır diğer bacağını. Gergine yakın bir pozisyonu al. Ve yarıya indir. Yüksel, sık. Her seferinde yerdeki bacağının kalçasına odaklan. Orası çalışıyor. Ve üç. Al nefes. Sık. Al. dört. beş. altı. Güzel. yedi, sık. sekiz. iki tane. iki. Bir tane daha. Hop. Koydum bacağımı. Sıktım kalçayı, bekliyorum. Birazcık şimdi sıkıp bekleyeyim orada. Ayaklarımı mat genişliği kadar açtım. Dizlerim dışarıyı gösteriyor. Kalçam hop posterior tiltte. Belimi uzun kullanıyorum. Şimdi dizlerimi havadayken yukarıya kapatmaya çalışıyorum. Ayaklar aynı pozisyonda, bozulmuyor. Yarıya inerken bacaklarımı açıyorum. Yükselirken dizlerimi kapatmaya çalışıyorum. Bu kalçada bir sıkışma, e, sıkışma derken kötü bir hissiyat değil. E, kalçayı hissedeceksiniz yani. Al nefes. Birbirine yaklaştırıyormuş gibi sanki kalçayı. Kocaman aç. Yüksel, tilt yap, dizleri yaklaştır. Al nefes.
Nefes al. Güzel. Al. Kocaman aç. Sıkıştır kalçayı. Açtım. Yükseldim, sıkıştırdım. Son dört, üç, iki, bir tane daha. Kal tepede. Bırakma hala kalça aktif. Bacaklarını biraz önceki pozisyonuna al. Süper. Sırtından başlat hareketi. Çevir, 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 çevir. Bir, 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 bir. Omurgayı koy ve rahatlat. Tuttum bacaklarımı, çekiyorum kendime. Belim iyice rahatlasın. Nabzınız oldukça düşmüştür diye düşünüyorum. Ayaktaki egzersizlerde çok daha fazla yoruluyoruz. Şimdi tek ayağımızı alalım bacağımızın önüne. Bir kalçayı stretch edelim, bir rahatlasın. Devam edeceğiz çünkü ona çile çektirmeye. Çekiyorum iyice. Nefeslenin burada. Kalçayı hissediyorsunuz. Daha fazla hissetmek için gerekirse bunu bir tık daha itebilirsiniz böyle. Süper. Nefes verin, açılsın, uzasın. O hissiyatı, güzelliğini yaşayın. Evet, tekrar. Öbürünü aldım. Tuttum, çektim. İyice çekiyorum. Derin derin nefes alıyorum, bekliyorum. Güzel. Şimdi yan yatış pozisyonlarına gelelim. Yan yatacağım. Pozisyonum şu. Dümdüz bir çizgi yaptığınızı düşünün. Ayaklar üst üste. Dirseğim omzumun hemen aşağısında. Boynumu içeri bırakmıyorum. Açtım burayı. Her zaman uzun kullanıyorum. Bu elinizi istediğiniz yere dengeli olarak veya buraya istediğiniz yere koyabilirsiniz. Evet. Ayaklar üst üste. Önemli olan şu. Hep aynı hizada olmalılar. Bu çizgiyi hep karşıda birbirine e, duvara paralel olarak görmelisiniz. Yani ne yukarıda burayı bozmayacağız, ne tam tersi. Ayaklar aynı boyda, karın sıkı. Üstteki bacağı kaldır, yerdeki bacağı yere iyice bas ki sana dengede yardımcı olsun. Nefes alırken, nefes verirken yukarıya doğru kaldır. Hisset kalçayı ve indir yere. Karnın aktif. Burayı bırakmıyorsun ve bu çizgiyi bozmuyorsun. Süper. Al nefes. Güzel. Daha fazla kaldıramazsın zaten. Bu çizgiyi bozarsın daha fazla yukarıya kaldırırsan. Ne kadar az kalkıyor benim diye düşünmeyin. Güzel hissediyorsunuz kalçayı. Son dört, üç, iki, kal tepede, kal. Minik minik pres yapıyoruz şimdi. Yukarı bir, iki, üç, dört. Süper. Bırakma karnını da. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi daireler. bir. Dengede zorlanıyorsan aşağıdaki bacağını kendine doğru çekebilirsin. Böyle kullanabilirsin hareketi yaparken. Bu pozisyonda zorlanıyorsan eğer.
Süper. Daire, daire. Taş gibi tut burayı, bozulmasın. Son beş, dört, üç, iki, süper. Şimdi diğer tarafa geçmeden yüzüstü pozisyon almanızı istiyorum. Elleriniz alnınızda kalsın. Pubiyi yere bastık. Üst tarafımız tamamen rahat. Ve kaldırdık bacakları havaya. Pubik yerde, kalça sıkı. Şimdi ayak parmak uçlarınızı dışarıya doğru çevirmenizi ve topukları birbirine doğru vurdurmanızı istiyorum. Bacaklar gergin. Dizler yerden kalktı. Pubik yerde, kalça sıkı. Vuruyorum birbirine. Arka bacaklarımı aktif hissediyorum. Kalçamı hissediyorum. Nefes. Güzel. Devam. Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Havada bekle. Bekle, bekle, bekle. Güzel. Şimdi açık kalsınlar. Sanki dizlerinizi birbirine yaklaştırıyormuşsunuz gibi düşünün. Daha fazla hissedeceksiniz arka bacağı. Ayakları değil de sanki dizlerinizi. İstemsiz bir kasılma yaratacaksınız orada. Son beş, dört, üç, iki, bir ve rahat bırak. Süper. Güzel. Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafa şöyle size doğru döneyim. Evet. Ne yaptık? Dirseği omzumuzun hizasında. Ayaklarımızı üst üste hizaladık. Çizgimizi karşıya doğru koyduk. Elimiz önde, karnımız sıkı ve bir, buradayım. Nefes al. Güzel. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki tane, iki, bir tane daha. Çek, yukarıda kal ve pres yapıyorum. Yukarı bir, iki. Güzel. Sıkıştır. Nefes, nefes. Son altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hop, şimdi daire çiziyorum. Taş gibi tutuyorum karnımı. Süper. Bozma. dört, beş, altı, yedi. Süper. sekiz, dokuz. Hadi iki tane. iki. Bir tane daha. Ve yattığım yüzüstü tekrar. Tekrar eller ensede. Ve kaldırdım bacaklarımı. Şimdi çırpıyorum bacakları. Pubiyi bastım yere. Kalçam sıkı. Kaldırabildiğim kadar havadalar. Pelvisi kalçayı bozmadan ve çırpıyorum yüzer gibi. Süper. Bacaklar olabildiği kadar gergin.
Nefes alıp vermeye devam. Uzun uzun nefes alıp verebilirsiniz. Son altı, beş, dört, üç, iki, bir. Serbest bırak. Şimdi eller göğüs yanına. Geriye çocuk duruşundayız. Oturdum bacaklarımın üstüne. Kollarım karşıda. Rahatlatıyorum kendimi. Derin derin nefes alıp uzunca verin tekrar. Derin nefes aldım. Uzunca verdim. Bir kere daha. Süper. Yavaşça yükseldim yukarı doğru. Hadi son bir stretchimizi daha yapalım. Sonra tamamlayalım. Tek bacağımı öne aldım. Evet. Arkadaki bacağınızı açabildiğiniz kadar geriye açalım. Şu bacak dik olacak şekilde. Eller yanda kalabilir. Arkadaki bacağımın üstüne doğru çöküyorum. Üst bacağımdaki bu gerilmeyi hissediyorum. Elinizi içeride alabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Evet. Arkadaki bacağın üstüne doğru çöktük. Streci hissediyoruz. Derin derin nefesler. İstiyorsak bu pozisyonda da kalabiliriz. Daha fazla hissetmek istiyorsanız. Hatta burayı birazcık daha çevirdiğinizde pelvisi daha da fazla hissedeceksiniz. Natürel pozisyona getirdiğinizde. Güzel. Derin nefesler. Evet. Evet. Diğerini alalım. İlk önce geriye açabildiğimiz kadar açtık. Çökeyim üstüne bir. Evet. Açıldım geriye. Hop, düzelttim birazcık pelvisi. Dik kalıyorum. Arkadakinin üstüne çöküyorum. Derin nefesler. Dizlerinde problem olan varsa matınızın kalın olmasında fayda var veya bu egzersizi yaparken oraya bir ped koymanızda fayda var. Çünkü ister istemez baskı oluyor arkadaki bacağın üzerine. Evet, şimdi öndeki bacağı içe doğru devirelim. Arkadaki gergin kalsın. Birazcık öne doğru açalım ve üstüne kapanalım. Kalçayı hissedelim. Kapanabildiğiniz kadar kapanın. Ben o kadar gidemiyorum, bu kadar kalıyorum diyorsanız hiç fark etmez. O kalçanızdaki gerginliği hissetmeniz yeterli. Yapabildiğimiz kadar. Stretch yaparken herhangi bir yere lütfen boynunuzu, omuzlarınızı kasmayın. Rahat bırakın. Onu çünkü çoğu yerde görüyorum istemsiz olarak böyle bir hareket. Derin derin nefesler, iyice uzadığını düşünerek keyfini çıkartın. Hazır vücudunuz ısındı. Siz bu videodan sonra, kapattıktan sonra streçlere birazcık daha devam edebilirsiniz. Ben videoyu çok uzatmamak adına daha kısa tutmaya çalışıyorum.
Evet, güzel. Oturalım. Bacaklarımızı aldık. Ellerinizi dizlerinizin üstüne alıp ya da dirseklerinizi alıp öne doğru kapanalım. Gidebildiğimiz kadar. Evet, her zamanki gibi rahat oturalım ve videomuzu güzel bir nefesle tamamlayalım. Ellerinizi iki yandan göğsünüzün hemen altına tutun. Şimdi orayı iki yana şişirecekmişsiniz gibi biz buna derin kostal nefes diyoruz. Derin bir nefes alın. Süper. Şişiriyorum balonu. Ve derin kostal nefes dedim. Yatay kostal nefes alıyoruz. Tekrar. Ve yorgunluktan karıştırdım tekrar. Bir kere daha. Güzel. Sürçülisan ettiysem affola. Ben böyle uzun egzersiz videolarını editlemek, işte bölüp birleştirmek istemiyorum. Benim akışım neyse siz de onu görün istiyorum. Dolayısıyla arada saçmalamalarım olabilir. Ee, kusura bakmayın. Umarım güzel geçmiştir sizin için. Ee, etkili egzersizler vardı. Hepsi bildiğiniz egzersizler ama ard arda koymanız bunları daha etkili olmasını sağlıyor. Kendinize iyi bakın. Eğer başka konularla ilgili beslenme olur, egzersiz olur, ne istiyorsanız aşağı yoruma ekleyebilirsiniz. Ee, hepsini dikkate alacağım. Olabildiğince fazla egzersiz videosu çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın.